Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Dof Robotik'ten sonra Eco Green Energy Holding'den güzel performans bekliyoruz. Hem katılım açısından hem de aylardır gelmeyen halka arzlara bir nebze işaret çakması açısından bence ikisinde de hani Dof Robotik'te güzel sonuçlandı gidişat. Tabii ki tepeden yatırımcının elinde kaldı ama umuyoruz Eco Green Holding'de o hataya biz de düşmeyeceğiz. Şöyle dört beş tavan görelim değil mi? Arkadaşlar her ne kadar S P K'dan yeni halka arz onayı gelmese de, her ne kadar son halka arzlarımızda güzel performanslar görüyor olsak da şirketler halka arz olmak için S P K'ya başvuru yapmaya devam ediyor. İstinyepark halka arz olmak için başvurusunu yapmış. Bakın taslak izahnamesini sunmuş. İstinyepark İstanbul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi izahnamesi, bireysel eşit dağıtım ve şaşırdık mı? Arkadaşlar yine yüksek başvuruya oransal dağıtım yapılacakmış. Son halka arzlarda bunu çok görür olduk. T bir T iki bakiye kullanılamıyor biliyorsunuz bireysel eşit dağıtımlarda. yüz elli altı milyon sekiz yüz yirmi beş bin lot halka arz edilecek. Ortak satışı da var. Hemen geleceğiz oraya. yüzde yirmi beşi halka açık olacakmış. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Garanti, İş ve Ziraat Yatırım ortak konsorsiyum liderleriymiş. üç tane konsorsiyum lideri var. Yani bu kadar zor mu ki üçü birden yapmış diyeceğim ama olsun. En azından bu üçünden birden katılım sağlayabileceğiz değil mi? Şimdi az önce bahsettiğimiz gibi halka arz şeklinde sermaye arttırımı yüz on yedi milyon üç yüz bin lot. yüz on yedi milyon üç yüz bin lot. Ortak satışı var. Zafer Kurşun on dokuz milyon yedi yüz altmış iki bin beş yüz lot. Yine bir ortak satışı var. Zafer Yıldırım on dokuz milyon yedi yüz altmış iki bin beş yüz lot. Aynı lot miktarı. Şimdi gelen parayı ne yapacaklar? İşte burası en can canlı nokta. Ne yazık ki gelen paranın hepsine yakınını borç ödemesinde kullanacaklar. Sadece hani olur da yüzde beş oranına kadar A V M yenileme yatırımlarında kullanacaklarmış. Anlaşılan o ki A V M kira gelirleri çok fazla. Bakalım mı finansal tabloya? iki bin yirmi üçte dokuz yüz yetmiş dört milyon hasılata karşılık sekiz yüz seksen altı milyon T L kar varmış. Güzel. iki bin yirmi dörtte beş milyara çıkmış hasılat. Bunun dört nokta dört milyar karmış arkadaşlar ya, paraya bakar mısınız? iki bin yirmi beşin iki çeyreğinde üç milyar T L hasılata karşılık iki nokta yedi milyar T L kar varmış. Çok güzel ya. Hem karlılık oranı hem hasılat durumu ve fiyat istikrarı.
İlerleyen aşamada duyurulacak, uygulanacakmış. Sadece gün kaç gün olacağı belli değilmiş. İş yatırım konsorsiyum liderliğinde fiyat istikrarı uygulanacakmış. İstinyepark halka arzında arkadaşlar. Dedik ya videomuzun başında. S P K tarafından Dof Robotik'ten sonra ve son halka arzımız Eco Green Energy Holding'den sonra yeni halka arz onayları gelmiyor. Ama şirketlerden halka arz olmak için başvurular gelmeye devam ediyor. Biz de buradan paylaşmaya devam ediyoruz. Görüşürüz tekrar.